Aradığım her şey sende vardı aslında. Bilmiyordum ki bir gün biz diye bir şey olmadığını fark edeceğimizi. Elimizde kalan insanlığımızdı. Önemli olan da bu değil miydi? Dost kalabilmek. Yolların kesiştiği gibi ayrılabildiğini de medeni iki insan olaraktan birbirimize göstermiş olduk böylece. Seni çok sevdim. Seni öyle çok sevdim ki kaybetmemek için gitmeyi yeğledim. Bir merhabamız kalsın. Kafamız sıkıştığında birbirimizde bulalım birbirimizi. Hey, ne haber diyebilelim. Sen oradan gül. Çocuksu gülüşlerinle karşıla beni. Nasılsın diye sor. İyiyim Pampa diyeyim ben. Pampa dediğimde nasıl gülüyordun? Halen öyle güzel mi gülüşlerin? Benden uzak durmaya çalıştığında hep farkındaydım. Beni yıkmamak için, beni yakmamak için, üzülmemem, kırılmamam için uzak dururken daha başka bir yıkıldım, daha başka bir düştüm de fark etmedin. Ta ki, ta ki bunun farkında olduğumu sana söyleyene kadar. O kadar güzel muhabbet ettin, o kadar güzel içimi rahatlattın ki bu gece sanırım, bu gece sanırım çok güzel bir uyku çekeceğim. Ha bu arada rüyama gelme istemiyorum. Sen mutlu ol. Sen hayatın tadını çıkar. Bana yeter galiba ya. Evet evet yeter. Başka ne isteyebilirim ki? İnsan sevdi mi sevdiğinin mutluluğuna ortak olmak istiyor. Ha öyle ortaklık değil. Uzaktan seyredeyim, uzaktan gül. Sen hep gül. Gül ya. Hep gül. Gül lütfen.